Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 34. Bölümde Fuat'ın ölümünden sonra cenaze törenine gitmiştiler arkadaşlar. Yalı'daki oyuncuların hepsi şu an cenazeye giden yoldan kamera arkası görüntüler geldi. Herkes yolda arkadaşlar. Mert Ramazan Demir dizimizin Ferit karakterinin arabasını görüyorsunuz arkadaşlar. Gülgün İfakat yolun kenarında arkadaşlar durmuşlar. O görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Cenaze töreninden yeni kamera arkası görüntüleri geldi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine kamera arkası görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Herkesi yorum kısmında bekliyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.